Sokakta gezen on vatandaşımızı sorsak güvenilir mi diye herhalde yüzde yetmiş sekseni güvenilir olmadığını ifade edecektir diye düşünüyoruz. Çünkü sokakta yaşayan vatandaşımız, memurumuz, işçimiz, emeklimiz bunu birebir yaşıyor, fiilen yaşıyor. Yani bir önceki yılda aldığı şu bardak örnek veriyorum on liraysa bugün olmuş otuz lira. Burada enflasyonu yüzde elli altmış demenin hiçbir mantığı manası da yok. Zaten TÜİK'in enflasyon rakamlarını belirlerken ölçü, ölçü aldığı bazı e, kriterler de e, kamuoyuna yansıdı.
Hı hı.
Yani e, mesela dokuz bin küsur lira ev taşıma ücreti olarak yazmış gördüğümüz kadarıyla. Yani bunlar e, doğru rakamlar değil. Öncelikle her şeyden önce e, TÜİK'in, yani ülkenin resmi kurumu olan TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamlarının reel enflasyon rakamları olması gerekiyor. Yani gerçeklerden uzak olmaması gerekiyor ki hepimiz bir TÜİK rakamlarından yola çıkalım. Ama bugün bağımsız araştırma şirketlerine baktığımızda TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla arasında neredeyse yüzde yüz fark var. Yani bu, bu kadar fark olmaz.
Ya küçük sapmalar mesela, e, küçük sapmalar olabilir birçok araştırmada tabii.
Kabul edilebilir. Tabii biri yüzde altmış üç hesap etmiştir, biri yüzde altmış beş hesap etmiştir.
Evet.
Kabul edilebilir bunlar. Ama biri altmış hesap ederken biri yüz yirmi hesap ediyorsa burada bir sıkıntı var.
Evet, orada bir problem var.
Yani kesinlikle problem var. Yani ufak rakamlar olabilir tabii. Yani üç beş puanlık sapmalar olabilir ama yüzde yüz sapma olması mümkün değil. Yani akla aykırı olan bir durum. Tabii memurlarımıza baktığımızda biraz önce ifade ettiğim gibi iki bin üç, iki bin iki iki bin üçlü yıllardaki alım gücü yüzde elli düşmüştür bugün itibariyle. Ve bu alım gücüyle beraber de e, maalesef yani ülkemizde memur sendikacılığının yerle bir olduğu bir dönemden geçiyoruz. E, bunu neden söylüyoruz? Yani siyasetin kontrolünde olan sendikaların sendikacılık yapmamasından dolayı bu ifadeleri kullanmak zorunda kalıyoruz. E, maalesef e, yedi dönemdir yapılmış olan e, toplu sözleşmelerde hep enflasyon e, oranlarında artışların olduğu, daha doğrusu işte maaş zammı alıyoruz diye açıklanıyor. İşte iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılları içinde olduğu gibi iki bin yirmi dört yılı Ocak ayında yüzde on beş maaş zammı aldık denildi. E, Temmuz ayında yüzde on maaş zammı aldık denildi. Ve e, memurlara verilen yüzde on beşlik e, zam Ocak ayında, Temmuz ayında geri alındı. Yani bu nasıl oluyor e, derseniz eğer, şimdi Ocak ayında yapılmış olan memur maaş zamlarından e, enflasyon farkı olarak e, işte altı aylık enflasyon ne kadardı? Yüzde yirmi dört nokta üçtü yanlış hatırlamıyorsam. O altı aylık enflasyon yüzde yirmi dört nokta üçten yüzde on beş çıkartıldı. yüzde on maaş zammıyla beraber yüzde on dokuz kusurlara getirildi. Bu şekilde bir hesaplama yapıldı. Bakın Temmuz ayında biz geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptık. Memurlara yapılacak olan altı aylık zam yüzde otuz dört nokta yedi, yanlış hatırlamıyorum, yüzde otuz dört kusur yapılması gerekiyordu.
E, maalesef yüzde on dokuz zam yapıldı. yüzde onu memurun yine gasp edildi maaş zamları. Bunu hiçbir sendika ifade etmiyor ve dile getirmiyor. Birlik Sağlık Sen olarak ya da B A S Konfederasyonu olarak bizler bunu dile getiriyoruz. Yani hiçbir kimseden de bir ses çıkmıyor. Şimdi yetkili sendikanın e, genel başkanı diyor ki bu yasa yetersiz. İşte dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasanın yeniden düzenlenmesi gerekir. Toplu sözleşmenin yeniden ele alınması gerekir. Peki biz bunu iki bin on yıl referandumunda sonuçta dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasada yapılacak düzenlemenin yetersiz olduğunu ifade ederken e, aynı şahıslar o zaman diyordu ki e, memura toplu sözleşme geliyor, referandumda evet oyu verin diye alanlar da geziyordu. Aynı sendikanın yöneticileri. Ama bugün geldiğimiz noktada diyor ki e, yasa yetersiz. Yani bunun yetersiz olduğunu görmek için biz on dört yıl önce görmüşüz. Siz on dört yıl sonra mı görmeniz gerekiyor mutlaka? Zaten toplu sözleşme diye bir şey memurlarda yok. Yani bunu e, gönül rahatlığıyla söylüyoruz. E, neden bunu söylüyoruz? Çünkü e, toplu sözleşmede maalesef her iki yılda bir yetkili memur sendikalarıyla hükümet masaya oturuyor. Ağustos ayı içerisinde oluyor bu, her iki yılda bir. O Ağustos ayı içerisinde masaya oturduklarında adeta bir tiyatro oynanıyor. Karşılıklı olarak işte oturduk, kalktık, şunu istedik, bunu aldık falan gibi ifadeler geçiyor. Ama orada anlaşma sağlanamazsa bile bu hakem kuruluna gidiyor. Hakem kurulunda on bir kişilik komisyon var. on bir kişilik komisyonun altı tanesi hükümet tarafında, beş tanesi sendikalar tarafında. Siz ne yaparsanız yapın o komisyonda memurun lehine bir şey çıkaramazsınız. Bu mümkün değil. Çünkü on bir kişinin matematiksel olarak altı tanesi hükümet tarafında. Şimdi siz burada ne yapsanız da boş, hiçbir sonuca da ulaşamazsınız. Biz bunu hep ifade ettik. Yani e, şu an itibariyle zaten siyasetin kontrolünde olan sendikaların alana çıkma, eylem yapma gibi bir lüksü de yok. E, çünkü sizin e, idare edenler, e, vesayeti altında olduğunuz e, kişiler e, yapma dediğinde yapmıyorsunuz, alanlardan çekiliyor. Bunu defaten de yaşadık. Mesela e, bir sendika çıkıyor, işte biz maaş zamlarıyla ilgili açıklama yapacağız diyor. E, bir bakıyorsunuz üç saat sonra biz yapmayacağız, geri çekildik diyor mesela. Bunlar hep yaşadığımız şeyler. Tabi burada e, devlet memurlarımız, yani işçilerimiz, emeklilerimiz bana göre e, Cumhuriyet tarihindeki en kötü dönemlerden birini yaşamakta. Yani e, devlet memurlarımıza baktığımızda alım gücü yüzde elli düşmüş. Emeklilerimizin işte geçtiğimiz günlerde biraz önce siz de ifade ettiniz. Kök maaş e, saçmalığıyla bir şey ortaya çıkarıldı. E, binlerce, on binlerce, belki yüz binlerce emeklimizin maaşı hiç değişmedi. Kök maaşa takılmalarından dolayı. Şimdi tek başına bir hükümetiniz var. E, sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetiyorsunuz. E, kök maaşla ilgili bir sıkıntı varsa e, Sayın Cumhurbaşkanı kanun hükmünde kararnameyle de bunu düzeltebilir.
E, ve aynı şekilde meclise getirip de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni getirip orada düzenleyebilirsiniz. Yani kök maaşa takıldı diye emeklilerin orada alacağı üç beş liralık e, bir zammın e, gasp edilmesi bize göre hiç doğru değil. Şu an itibariyle bakıyorsunuz on bin temel maaş emeklilerde. E, tabi bu emeklilerimizde işte eşinden maaş alıyorsa zaten üçte dörtte üçünü alıyor biliyorsunuz. yedi bin beş yüz liraya düşüyor. Ve emekli olduğunu düşünsek bile on bin lirayla şu an itibariyle ülkede yaşama lüksü yok.
Yok.
Yani belki hani bir köyde olur, hiçbir şey para vermez, yediği için kendi üretir bir ihtimal ama e, yani bir toplu yerleşim yerinde yaşayan bir emeklimiz için on bin lirayla geçinmek imkansız, mümkün değil yani.
Bir de neden öyle yaşasın? Yani velev ki bir köyde
Tabii.